Anneler ve gebelerimiz var burada. Bir tane geldi size. Vallahi benim hala doğurganlık sırasındayım.
Bugün Kırklareli Sağlıklı Hayat Merkezi'ndeyiz. Normal Doğum Eylem Planı programı çerçevesinde Kırklareli'de normal doğum eğitimi alan hanımlarla bir araya geldik. Tabii ülkemizde sezaryen oranları maalesef çok ciddi oranlarda artış gösterdi. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği yüzde on on beş bandının çok üstünde rakamlara ulaşmıştı. Bunun üzerine Sağlık Bakanlığımız Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde çok ciddi bir çalışma başlattı ve normal doğum eylem planı programı ile birlikte tüm Türkiye'de gebelerimize eğitimler veriliyor. Burada bugün gebe eğitimlerini tamamlamış, normal doğum yapmış annelerimizle bir araya geldik. Hepsi sağlıklı bir şekilde evlatlarını kucaklarına almışlar. Ve bugün e, mutlulukla duydum ki Kırklareli'nde sezaryen oranı bu eğitim programı başladıktan sonra yüzde seksen ikiden yetmiş bire düşmüş. Tabii ki yetmiş bir oranı hala çok yüksek bir oran. Dünya Sağlık Örgütü'nün bize verdiği sınır on on beş bandında. Ee, İnşallah bu eğitimleri tüm gebelerimize ulaşmasını sağlayarak bu programlarla birlikte biz de annelerimizin sağlıklı bir şekilde normal doğum olarak, normal doğumla normal bir şekilde evlatlarını kucaklarına alarak e, hayatta gözlerini açmalarını sağlamalarını teşvik ediyoruz. Bunun için tüm gebelerimize ulaşması bu programın çok önemli. Sağlıklı Hayat Merkezlerinde seksen bir ilimizde tüm gebelerimizin bu eğitimleri alabileceğini buradan bir kez daha vurgulamak istiyorum. Her annenin e, normal doğum eğitimini alması hedefimiz, söylediğim gibi. Kırklareli'nde seksen ikiden yetmiş bire e, düşerken annelerimizin yüzde yirmi beş oranında bu eğitimi aldığını duydum. Bu oran tabii yüzde yüzlere ulaştığında çok daha düşeceğine inanıyoruz ve e, başarılı bir şekilde bu programın devam etmesini diliyorum. Emeği geçen başta e, hanımefendi olmak üzere Sağlık Bakanımıza, tüm bakanlık yetkililerimize, Kırklareli'ndeki il müdürümüz başta olmak üzere bütün sağlık profesyonellerimize teşekkür ediyorum. Burada normal doğum yapmış annelerimiz var, bebekleri var. Çok güzeller maşallah, sağlıklı. Onlarla bir araya geldik.
Onlardan da doğum tecrübelerini dinledik ve onların anlatımı aslında çok daha etkili. Normal doğum yapmış annelerin diğer anne adaylarına anlatımlarının da e, yoga eğitimleriyle, farklı eğitimlerle de desteklenen zengin bir içerikle program hakkında bilgi aldık. Çok teşekkür ediyorum herkese.